Başkanım,
Konya Merkez Meram Ziraat Odası Başkanlığı'nda toplantı günüydü. İlçelerin Ziraat Odası başkanlarını buluşturan toplantının gündemi yoğundu. Pandemi döneminde çiftçinin sorunlarının büyüdüğüne dikkat çeken Meram Ziraat Odası Başkanı Murat Yağız, oda olarak üreticilere verdikleri destekleri anlattı.
Çiftçilerimizin hiçbir aksaklık olmadan üretime devam edebilmeleri için büyük çaba sarf ettik. Birçok kurum ve kuruluş kapısını kapatmışken Konya Merkez Odaları olarak bizler Ankara'da genel merkezimiz ve Türkiye geneline yayılan ziraat odalarımızda hizmet etmeye devam ettik. Koronavirüsle mücadele sürerken bir de doğal afetlere maruz kaldık. Çiftçilerimizin tarımsal faaliyetleri esnasında karşılaştıkları her zorlukta yanlarında olduk.
Yağız et ve süt fiyatlarındaki artışa işaret etti. Hayvancılığın bu şekilde sürdürülmesi mümkün değil, dedi.
Yükselen döviz fiyatlarının da etkisiyle girdi maliyetlerimiz sürekli artarken süt fiyatları yerinde kalmış, et fiyatlarında ise düşüş yaşanmıştır. Yem fiyatlarında artış üreticimizi olumsuz etkilemektedir. Yumurta üreticimiz de benzer sorunlarla mücadele etmektedir. Hayvancılığın bu şekilde sürdürülmesi mümkün değildir. Geçtiğimiz ay üretici birlikleri ile düzenlediğimiz basın toplantımızda da bu konunun ivedilikle ele alınmasını talep etmiştik. Et, süt, yumurta üreticimizin sorunlarının acil çözülmesini bekliyoruz.
Murat Yağız yumurtadaki fiyat artışını da şöyle değerlendirdi.
otuz beş otuz altı kuruş. Dünkü rakam otuz beş kuruştu satış fiyatı. Bunun sebeplerine gelince yükselen döviz fiyatları bir. Dünyada e, tavuk yeminde kullanılan biliyorsunuz dışa ba- bağımlı olduğumuz yerler var. E, dünyada yükselen mısır fiyatları, ayçiçeği biliyorsunuz. E, bunlar Türkiye ülkemizde de yüksek döviz fiyatlarından girdi maliyetlerin artışıyla beraber yumurta ihracatının da Irak pazarının kapanmasıyla önümüze bir sorun çıktı.